Değerli Kıbrıs Türk halkı, bugün tabii elime çok sıcak geçen ve bu ülkede genellikle konuşmayı bugünkü hükümet tarafından hem reddedildiği hem de aksine işler aslında organize edildiği bir başlığı seçtim. Buna geçmeden önce şunu vurgulayayım. Yani biraz önce Sayın Bakan zemzem suyundan çıkan bir U B P aslında imajı yarattı. Halbuki toplum öyle bir his içinde ki yani ekonomik fakirleşmeyi zaten sayıyoruz, e, anlatıyoruz. Ama adalet duygusunun o kadar yıprandığı bir dönemi yaşatıyorsunuz ki halka. İşe alımlarda, e, kiralamalarda, diğer elinizi attığınız vatandaşlıklarda, elinizi attığınız bütün alanlarda adalet duygusunun o kadar yerlerde olduğu bir his e, geçiyor ki karşı tarafa. Çünkü gerçeklik böyle. Yani biraz önce işte ondan bundan biz ayırmıyoruz, biz adil davranıyoruz dediniz. Bu külliyen yalandır, özür yanlıştır değil, e, yalandır demeyeyim. Yanlıştır. Çünkü uygulamaların hiçbiri bize bu noktada bunun gerçek olduğunu göstermiyor. Toplumsal histe ve e, yaşamda bunun tam aksini aslında ispatlıyor. Bununla başlayayım. Cevap sadece sizsiniz burada bakan olarak zaten. Cevap hakkı da size zaten e, düşecek e, bugün. Şimdi bir teşekkürle başlayalım tabii. Yani bu ülkede gerçekten insan hakları e, özellikle sağ hükümetler tarafından ve e, dört beş yıldır e, üzgünüm tamamen otoriterleşmiş, tamamen yasakçı ve muhafazakarlaşma e, iddiasıyla e, adımlarını atan bugünkü hükümetin yaptığı işlerin peşine düşen bağımsız kurumlar, yani sivil toplum örgütleri tarafından takip ediliyor, raporlanıyor, eksikler not ediliyor ve öneriler de konuyor. Dolayısıyla bugünkü konuşmamda ben özellikle İnsan Hakları Platformu'na ve orada bu raporların oluşmasında emek koyan herkese tek tek teşekkürle başlayayım. Çünkü gerçekten bu görünmez alan aslında hayatımızın her anını etkiliyor. Tümünü tabii ki aktaramam bugün. Çünkü beş altı tane rapor yayınladılar. Özellikle iki bin yirmi iki yılının bütününü takip ederek. Bunlar işkence yasağı ve alıkonma koşulları izleme raporu, örgütlenme ve barışçıl toplanma özgürlüğüyle alakalı rapor, insan ticaretiyle mücadele izleme raporu, Kuzey Kıbrıs'ta ifade özgürlüğü raporu, Mülteci hakları izleme raporu ve L G B T I artıların insan hakları izleme raporu olarak çok kıymetli, büyük bir emek ortaya konmuş raporlar olarak gündemimizde. Şimdi biz biliyoruz ki aslında çok defa bu kürsülerde hem ben hem birçok arkadaşımız bu raporlardan hem uluslararası alanda, alanda yapılan işte yolsuzluk raporlarından, e, Eurobarometrelerden, kendi iç aslında araştırma şirketlerimizin yaptığı çalışmaları burada aktarmaya ve bir şeylere işaret etmeye aslında çalışıyoruz ki burada bugün hükümet olduğunu iddia edenler en azından bu araştırma çalışmalarını, ki bu raporların tümünde sivil toplum örgütlerinin özellikle iki bin yirmi iki yılı e, başından sonuna kadar hiçbir şekilde dikkate alınmadıkları, önerilerinin, görüşlerinin e, sorulmadığı noktasında bulguları da vardır. Bunu da e, buradan tekrarlayalım ki belki bir yere not edilir. Şimdi bu platform bu ilgili raporları araştırırken bilgi toplama ihtiyacını da tabii e, ortaya koydu ve çok ciddi bir araştırma ihtiyacı üzerinden bunları yapmayı e, tasarladı. Şimdi bu çalışmalarda özetleyebildiğim, çok hızlı bakmak e, durumunda kaldım. Sonunda İçişleri Bakanı nöbetçidir. Ona vereceğim bu raporları belki göz süzer, kendi alanıyla alakalı çok önemli e, değerlendirmeler, tespitler ve önermeler de vardır. Umarım e, bir sayfasını açar da e, içine bakar. Bu hayalle vereceğim. Ama bu çalışmaları yaparken bu platform diğer bütün araştırma e, aslında e, platformları gibi engelin kendilerine devlet kurumları olduğu tespitini yapabiliyor. Çünkü bilgi edinme yasası tahtında yapmış olduğu başvurulara ya cevap alamıyor ya da verilen cevabın eksik ya da yanlış bir yerden verildiğini çok rahatlıkla raporlarına derc edebiliyor. Verinin olmadığı konusunda devlet kurumları platformu ikna etmeye çalışıyor. Yani siz e, önemli bir raporlama yapma peşindesiniz. Bu ülkede mülteci sayısını bilmezsiniz. İnsan hakkı noktasında e, çocuk sayısını bilmezsiniz. Bir sürü hak ihlalinde devlete ulaşabilecek mekanizmayı kurmadığınız, bu konuda ilgilenmediğiniz için bu konularda veri toplayamadığınız gerçeğinden hareketle bu raporlar belli verilere ulaşarak yapılmak zorunda kalıyor.
Hasan Bey, Hasan Bey.
Devletin hiçbir verisi olmadığı gibi, daha da acı bir şey söyleyeceğim.
Gel.
Devletin insan haklarına ilişkin tespiti de yok.
Bu şeyi Seren Hanım içerideyse ben ben konuşayım.
Bu devlet hiç mi insan hakkı ihlali tespiti yapamaz?
Hemen gündeme alsınlar. Hangi komiteydi?
iki bin yirmi iki yılı için bu raporlar. Ama öncesinde de olmadığı konusunda ısrarcıyım.
Emrah Yeşil'e var. Ben şu anda Emrah Yeşil'e.
Dolayısıyla hiç mi bir tespit yapamadı devlet?
Hallolur. Tamam.
Ee, insan hakkı ihlali vardır. Biz bunu kendi iç denetim mekanizmalarımızda tespit ettik, gereğini yaptık vesaire. Yok, bunları da söyleyeceğim. Söylemeye çalışacağım. Sürem henüz başlamadı. Ee, dolayısıyla e, devletin
İhlal etmeyeceğini düşünerek süreyi başlatmadık.
et, etmeyeceğim elbette. Kaç dakika geçtiğini tahmin etmediğim için e, on beşten başlayacağım. İhlal etmeyeceğim. Devletin şu çok önemli bir bir şey. Yani bu bize de tabii bir atıf ama yöneticilere de bir atıf.
Demokrasi vardır, müsaade ediyor. Tatlı tatlı anlatıyor.
Biraz biraz fazla e, bol davrandınız beş dakikamı yiyerek Sayın Başkan, ama beş dakika daha talep ederim.
Buyurun devam ediniz Sayın Ürün Solyalı.
E, devletin meclisten geçirdiği, yani bu meclisin yasalaştırdığı uluslararası aslında belki de onun üzerinde insan haklarına ilişkin e, uluslararası sözleşme var. Hepimiz elleri kaldırırız bu raporlar, e, bu sözleşmeler geçerken çok da heyecanlı oluruz. Ama devletin bu sözleşmeleri meclisten geçirip yasalaştırmasına rağmen bunları tanımadığı gerçeği bu raporlarda çok açık ve acı bir gerçek olarak aslında e, ortaya çıkıyor. Ve gerekenin de ne mekanizma kurgulanması açısından ne de hakkın teslim edilebilmesi açısından yapılmadığı çok net bir şekilde vurgulanıyor. Şimdi diğer bir üzücü gerçek şu: sivil toplum örgütleri bu ülkede, bu hep genellikle bunu tespit ediyorlar zaten. Sağ hükümetlerin olduğu dönemlerde kale bile alınma noktasında ciddi sıkıntılar yaşıyor. Ve bu konuda sivil toplum örgütlerinden bırakın yararlanmayı, görüş sorma, o alanın uzmanlığı konusunda birikimi olan, tecrübesi olan bu insanlar da hiçbir şekilde de taleplerini bile dikkate almıyor. Şimdi bu kadar zamandır özellikle geçen günlerde tartıştığımız işte kelepçeyle başlayan, e, ne bileyim e, kodeslerden cezaevlerine kadar uzanan birçok insan hakları ihlalini aslında bu hükümet yeni yeni oluşmuş işler gibi gündemine aldığı iddiasını ortaya koyuyor. Halbuki hem bunu biz hem meslek grupları olarak hem de parti olarak, insan hakları savunucusu insanlar e, olarak e, yıllardır söylüyoruz ama raporların bir tanesinde çok çarpıcı gerçekler var.
Bu gerçekleri tümünü raporları size aktarmam çok mümkün değil zaman açısından. Ama bunları bırakacağım dediğim gibi. Ve çok önemli gerçekler var. Şimdi mevzuat peşinde koşuyor Başbakanlık. Kelepçenin usulünü nasıl yapacak? İşte e, sanık hakları, cezaevindeki haklar gibi haklar. Şimdi bu e, memlekette Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi, B M Cenevre Sözleşmesi, B M Çocuk Haklarına dair Sözleşme, her çeşit ırk ayrımcılığın ortadan kaldırılmasına ilişkin sözleşme, B M işkence ve diğer zalimce insanlık dışı ve onur kırıcı davranışlar ve cezalandırmalara karşı sözleşme buradan geçti. Bunların içerisinde ve bunların aslında kaynak olarak e, tutularak bir sürü uluslararası mahkeme kararı var. Bizim mahkemelerimiz de bunlara atıf yapıyor. Bu kadar gündür biz bunları neden göremedik sorusunu neden e, sormuyoruz? Bu birinci soru ve önemli bir soru. Diğer taraftan şunu çok rahatlıkla aslında e, çarpıcı bir şey olarak e, söyleyeceğim. Örneğin bu ziyaretlerde, bu bütün hükümeti de ilgilendirir aslında. Bu ziyaretlerde hani geçen gün karakolların işte tutuk evlerine indiği aşağıya e, parti temsilcileri. Örneğin bu çalışma yapılırken insan hakları aktivistleri ve raporlamacılar gibi çoğu işte avukat olabilir, e, bu konuda uzmanlığı olabilir. Örneğin cezaevi noktasındaki ziyarete izin verilmesine rağmen karakol ziyaretlerine izin verilmiyor. Bu işbirliği neden aslında e, geliştirilemiyor? Biraz sonra söyleyeceğim. Sivil toplumun bağımsız bir gözlem, bir gözetim çerçevesinde denetleme konusunda adım atma sorumluluğumuz ve zorunluluğumuzdur. Bakın bu rapora ne yansıyor? Bu raporda örneğin Nisan iki bin yirmi iki tarihinde herkesin bildiği gerçekleri bu rapordan e, hızlıca okumayı deneyeceğim. Diyor ki on üç gün boyunca polis karakolunda tutuklu kalan bir kişiyle bir söyleşi yapmışlar. Ve hücrelerde yatak olmadığı, beton üzerinde yatıldığı. Ne kadar insani koşullar. Daha bu zanlıdır. Daha polis onun suç işlediğini düşünerek oraya çağırmıştır. Belki de suçsuz çıkacak. Ve siz ilk anda bir insanı tuttuğunuzda bakın nerede tutuyorsunuz. Hücrelerde yatak yok, beton üzerine yatmış bir kişiden bahsediyorum. on üç gün. Çok uzun zamandır temizlenmeyen, ağır bir kokusu olan battaniyeler. Ben avukat olarak size söyleyeyim, sidikli battaniyeler. Çünkü tuvalet de yok. Herkes haklı olarak sıkıştığı anda e, bir şekilde ihtiyacını gidermek zorunda kalıyor. Ve e, kötü kokan battaniyeler diye kibarlaştırılmış bir usulle yazıldı buraya ama çok üzgünüm, gerçeği bu.
Herkesin kullanacağı ve temizliğinin de e, tutuklulara yaptırıldığı bir adet tuvalet olduğunu söylüyor. Hiç kullanılması mümkün olmayan bir adet banyo olduğunu söylüyor. Girne Polis Müdürlüğü'dür burası. İlk beş gün hiç ışık görmedim diyor örneğin buradaki e, zanlı. Zanlı. Ardından da işte beş kişilik bir koğuşta küçük bir pencere olduğunu ve orada e, olduğunu söylüyor. Yiyecek imkanı olmadığı için, ona birisinin e, yemek getirme fırsatı olmadığı için iki üç parça peynirle on üç gününü bir şekilde geçirdiğini aktarıyor. Kıyafetlerinin değiştirilmesinin mümkün olmadığını, ekstra bir kıyafete ulaşmasının mümkün olmadığını ve sürekli sigara içilen dört metrekarelik bir alanda diğer zanlılarla beraber kaldığı konusunda e, notlar var. Bunlar aşırı derecede aslında insan hakları ihlalleridir. Çünkü konuşacak, konuştuk, konuşmaya da devam edeceğiz. Her yıl hem polis aslında bütçesinde ya da gündeme geldiğinde, ama son bu tutuklama olaylarında da bunları konuştuk. Buralar önemli alanlardır. Cezaevi koşullarını da aktarıyor bu rapor. Geçi dün konuşulduğu için ona çok girmeyeceğim. Ama onunla alakalı size daha önce de söylediğim bir e, şeyi tekrar vurgulayayım. Şimdi cezaevi denetim tüzüğünü ki Bakanlar Kurulu'nun uhdesindedir. Cumhuriyetçi Türk Partisi olarak cezaevini e, ziyaret ettik. Orada da bu gerçeklerle karşı karşıya kaldık. Orada hem gardiyanların aslında aklanma hakkı hem de önemli bir dış denetim sorumluluğu ve zorunluluğu vardır üstümüzde. Derhal ama derhal cezaevi disiplin tüzüğünün cezaevini denetleyenin hem işi yapan hem de denetleyen olmasından çıkarılması gerektiğinin altını çiziyoruz. Bu raporlar da çiziyor. Dolayısıyla sivil toplumun, yani Barolar Birliği'nin örneğin, İnsan Hakları Platformu'nun, belki onların önereceği üçüncü şahısların bu komite içerisinde, yani cezaevini ve polis karakollarını da, çok üzgünüm ama bu hep gözden kaçırılıyor. Polis karakollarını da denetle, denetleyebilecek bir formasyona derhal, geciktiğiniz derhal. Çünkü çok ciddi iddialar vardır hem cezaevinde hem karakollarda. Çok ciddi insan hakları ihlalleri vardır. Bugün hala avukat e, huzurunda alınmıyor ifadeler. O ifadeler nasıl imza, imzalanıyor? Çeşitli sorular var meslekten gelen biri olarak bizim kafamızda. Dolayısıyla hem ceza usul yasasında değişiklikler tabii şart ama öncelikle insan haklarını derhal e, doğru zemine oturtacak bir modeli geliştirin. Şu soru soruluyor örneğin. Yıldız diye bir yurt varmış. Yıldız yurdu. Ne amaçla kullanılıyor?
Bu soru e, cevabı olmayan bir soru. Bu sorunun cevabını alamadı bu platform. Biz de alamadık. Dolayısıyla orada işte ülkesine gönderilecek olan e, insanların bir şekilde tutulduğu iddiası var. Bilmiyorum. Bu da olsa sadece mültecilerden bahsedilmiyor. Orada e, cezası bitmiş ama başka kişiler aleyhine ifade vermesi konusunda zorlama yapılan insanların orada tutulduğu da iddiadır. Bunu da temize havale etmek için işte o bağımsız denetim kurumlarının bir şekilde gündeme gelmesi gerekliliği çok açık bir şekilde ortaya konuyor. Hızlanayım. E, tümünü açıklayamayacağım belki ama şimdi çok önemli başka alıntıları var. Birçok uluslararası raporda ve yerel raporlarda Kuzey Kıbrıs bir insan ticareti merkezi olarak tanımlanıyor. Utanmamız gerekir. Utanmamız gerekir. Ve bunun iki başlık altında olduğu konusunda da tespitler var. Birincisi seks ticareti, ikincisi de emek sömürüsü. Dolayısıyla bu alanlarda e, Amerika'nın yayınladığı insan hakları raporlarına, B M'nin yayınladığı insan hakları raporlarına burası cezasızlık bölgesi olarak tanımlanarak, çünkü resmi bir tanınma yok ama cezasızlıktan, cezadan kurtulma bölgesi gibi bir adlandırma e, yapılarak e, maalesef kaydediliyor ve üçüncü kademede, yani bu işi maalesef ciddi şekilde burada insan hakkı ihlali olarak ortaya koyan bir durumla e, yayınlıyor. Şimdi e, bu konuda da çok ciddi noktalar var. Örneğin bu platform devlete yetmiş altı sorunun yer aldığı on iki tane dilekçe sunmuş. Bu sürede, yani iki bin yirmi iki yılı içerisinde yetmiş altı soru içeren on iki tane dilekçe bilgi edinme yasası kapsamında, hani dün uzun uzun tartıştık. Ve diyorlar ki yerel makamlar bu dilekçelerden sadece dördünü cevapladı. Dört. Yani sekizi açıkta cevaplayamadı veya. Ve yetmiş altı sorunun otuzuna yanıt verdi. Bu yanıtlarında çoğunlukla eksik ya da yanlış olduğu e, maalesef e, kayıtlara geçti. İnsan kaçakçılığıyla insan ticaretini ayıramayan kurumlarımız olduğu tespitiyle bu raporu yayınlıyor bu insanlar. Yani daha devlet neyi ayıklayacak da insan hakkının peşine düşecek de onu koruyacak vesaire geleceğiz. Dolayısıyla acı gerçekler. Ha bunlar, yani bunlar böyle gözden e, Kaybolacak şeyler değil. Ve diyor ki platform kendi kaynaklarımızla, devletin hiçbir tespiti yok. Hiç insan ihlali, hakkı ihlali yok. yüz numara. K K T C insan haklarını koruma noktasında yüz puan alıyor. Neden? Kaydı yok, verisi yok, takibi yok. Bu konuya ilgisi yok. Ama diyor ki platform, biz diyor sadece biz açmış olduğumuz bir telefon hattından, bakın ne kadar basit, yirmi üç insanın insan ticareti mağduru olduğunu tespit ettik. Kaç kişiden yirmi üçü buraya aslında ulaşmış. Ve bu yirmi üçün tümü, bakın çok önemli. Geçen günlerde hep konuşurduk şeyleri, e, yüksek öğrenimdeki sorunları ve e, takibini. Da konuşmayalım dedi bize Sayın Nazım Çavuşoğlu da bir yerlerde duyulurmuş, ayıpmış. E, özür dilerim ama yönetime ayıp. Çünkü o çocukları bu ülkeye gönderen insan, gönderen aileler güvende oldukları varsayımıyla, çünkü reklamları öyle yapıyoruz, güvende olduğu varsayımıyla gönderiyor. Bakın hepsi bu yirmi üçün, ulaşan yirmi üçün, hepsi seks ticaretine zorlanmış kişiler. on sekizi adaya öğrenci vizesiyle giriş yapan kimseler. Ve çok farklı ritüellerden bahsediyor. Vereceğim size bunları. Ve e, işte dini istismara kadar varan ve onları korkutan ve bir noktada da bu e, şeyi, istismarı e, çoğaltan bir durum e, yaratıyor. Bunlar gerçekten çok önemli. Toplumsal e, dengeler açısından da çok önemli. Bizim tabii ki çağdaş çağdaş dediğimizde kırkıncı yılında olan bu <laughs> devletin insan hakkı ihlali kaydı olmaması kadar ayıp bir şey var mı ya? İnsan hakkı ihlali kaydı yok. Kimse bu devlete güvenip de ulaşmamış. Ulaşmış aslında. Başka raporlar e, tamamlayamayacağım belki tümünü ama başka raporlarda şöyle diyor. Polise ulaşıyor. Polise ulaşan suçlu ilan ediliyor. Devlete ulaşan suçlu ilan ediliyor. Yani başka raporlarda, yine bu raporda e, gece kulüpleri. Gece kulüpleriyle alakalı yığınla soru sorduklarını söylüyor bu insanlar. Kaç kişi var e, konsümatris vizesiyle bu ülkeye gelen, yaşları nedir, ülkeleri nedir, kaç zamandır? Hiç cevap yok. Nasıl cevap olmaz? Nasıl cevap olmaz? Yani e, bunu anlamakta çok e, zorluk çekiyorum. Gerçekten bu noktada e, gereken derhal yapılmalı diye düşünüyorum. Örneğin devlette bu bilgi var mı bilmem, araştırırken buldum. Evrensel Çocuk Hakları Derneği mesela yine bu e, istismarla alakalı. iki bin on sekizden iki bin yirmi üçe on yedi yaş altında yüz on bir tane çocuğun yüz on bir tane çocuğun cinsel istismara uğradığı tespitini yapabiliyor. Ama devlet gittiğimizde diyor sosyal hizmetlere veyahut devletin e, bu alandaki ilgili birimlerine bu verileri bize verebilecek bir kapasite yok diyor.
Ya çocuklarımızı koruyamayacak bir kapasiteyle devlet yönettiğimiz iddiasını biz neyleyelim? yüz on bir çocuk iki bin on sekizden iki bin yirmi üçe bunlar tespit edilebilenler. Devletin öyle bir mekanizması olmadığı dediğim gibi bu raporlarda çok açık ve net. Çok hızlı söyleyeyim. Bu e, şeylerde ifade özgürlüğü raporunu çok e, net geçeyim. Bizim özellikle bu meclise vermiş olduğumuz e, yasa aslında önerilerini çok acil bir şekilde gündeme alma tespiti var. Yani askeri suçlar ve cezalar yasası ki ivediliğini birlikte aldık ama hala komiteye bir şekilde gelemiyor. Gelmesiyle alakalı derhal adım atılması gerektiğini burada hükümet partisine e, söylüyorum. Başka vurguları da var. E, burada şunu söyleyeyim atlamadan. E, özellikle son bir yıl içerisinde, özür dilerim, iki bin yirmi ikinin altı ayında gerek Cumhurbaşkanlığı gerekse diğer idarelerin on üç tane ceza davasına konu olabilecek şikayeti olmuş ifade özgürlüğü kapsamında. Çoğaltın isterseniz. on üç tane özellikle Cumhurbaşkanlığı altında sayıyor. İsimleri de verdiği için okumayacağım. Ama özellikle Cumhurbaşkanlığı makamının, daha önce sormuştuk bu soruyu. Kaç tane sosyal medya danışmanı var da insanları takip eder ve oralara şey yapar. Ee, bu konuda büyük sınıfta kaldınız. Cumhurbaşkanlığı daha büyük sınıfta kaldı. İfade özgürlüğünü bu kadar e, baskıyla sindirmeye çalışma kabul edilebilir raporlara kadar giren bir durum. Hızlanıyorum. Şimdi bir de örgütleme ve barışçı toplanma özgürlüğü e, var. Burada yine bu rapora giren, çok acı olarak paylaşmak e, istediğim, çok detaylı raporlar tabii e, hazırladı. E, büyük emek var burada. Dolayısıyla size vereceğim. Ama e, özellikle son yıllarda ve Türkiye ile yapmış olduğumuz protokollerde örgütlenme özgürlüğü konusunda ciddi bir baskının altına imza attığınız tespitini zaten biz yapıyorduk. Burada defaten söyledik. Sendikal hakları, diğer hakları. Burada da bu tespit yapılabiliyor. Dolayısıyla bu artık objektif bir bakışla bir şekilde e, göz önünde. Bunun gereği, yani iyileştirmesi derhal yapılmalı. Ve şöyle diyor, sivil toplum örgütlerine yönelik müdahaleleri çok açık yaşadık bu dönemde diyor. Bakın, KAYAD ile Eğitim Bakanı arasında okullarda toplumsal cinsiyet eşitliğini teşvik etmek amacıyla imzalanan protokol daha sonra bakanlık tarafından herhangi bir gerekçe gösterilmeden iptal edildi. Muhafazakar ve milliyetçi politikacıların protokolün uygulanmasını engellen, engellediği düşünülüyor. Doğru. Çünkü bizim aklımız din hizmetlerinin devletin merkezi olması konusunda, toplumsal cinsiyet eşitliği konusunda herhangi bir merkez e, kuruldu. O da çalışma noktasında e, ilerletilemiyor. Dolayısıyla vizyon çok başka. İki diyor, bakın birincisi bu. İki diyor, Kuzey Kıbrıs'taki Tarihsel Diyalog ve Araştırmalar Derneği'nin yürüttüğü Imagine projesi yine sivil toplum örgütleri ile görüş farkınız olduğundan dolayı bu dönemde de iptal edildi. Üçüncüsü diyor, Kıbrıs Kadın Sağlığı Araştırma Merkezi'nin Regl dönemiyle ilgili olarak hazırladığı tampon ya da pet kullanımına ilişkin bilgileri içeren kitap Eğitim Bakanlığı'nın uygunsuz bulması nedeniyle yine iptal ediliyor. Bilmem Sami Bey'in konusu bugün ders kitaplarıydı. Ee, bu uygun bulunmuyor ama cinler, periler, yıldızların nasıl asılı kaldığı uygun bulunup çocuklara okutulabiliyor. Ölü nasıl yıkanacak konusu da belki de vardır sayfalarında. Dolayısıyla e, süremi aştım, başkasının hakkını kullanmak istemem. Ama bu e, raporlar çok önemli veriler ortaya koyuyor. Tümünü aktaramadım. E, bunları İçişleri Bakanı'na teslim ediyorum. Umudum odur ki bu veriler içerisinden kendilerine yapılan önerilerin hem pratikte hem de mevzuatta derhal yerine getirilmesidir. Teşekkür ederim.